Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, bu haftaki sohbetimizin konusu takva bilinci hakkında. Takvayı nasıl anlamamız gerekiyor? Biri takva ehli olduğunu giydiği elbiselerden mi anlayacağız yoksa hangi şeyden anlamamız gerekiyor? Takva ehli olduğumuzda onun mükafatı nedir? Ve takva ehli olduğumuzda Allah Teala bize bu dünyada vereceği güzel nimetlerden bazılarını da size örnek olarak getireceğiz. Takva Allah Teala'nın önem verdiği ve müminlerden istediği özelliklerden biridir ki Kur'an-ı Kerim'de iki yüz elli sekiz defa geçiyor. Takva. Takva artık Türkçeleşmiş. Takva ehli diyoruz. Ve diyoruz ki muttaki diyoruz. Muttaki yani takva sahibi olan kişi. Allah Teala'nın emirlerini yerine getiren, yasakladıkları şeylerden uzak duran. Eğer bir kişi namazlarını kılıyorsa, oruçlarını tutuyorsa, zenginse zekatını veriyorsa, ana babasına iyi davranıyor, faizden uzak duruyor, kumardan, içkiden, başkasına haksızlık yapmaktan uzak duruyorsa, Allah Teala'nın yasaklamış olduğu bütün şeylerden uzak duruyorsa o kişi muttakidir. Allah Teala'nın veli dostlarının özelliklerinden biri de اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ, İman edip muttaki olanlar, Allah'tan korkanlardır. Bizler de aziz kardeşlerim Allah'ın dostu olabiliriz. İman ettik ve muttaki olduğumuz zaman haramlardan sakınırsak yirmi birinci asırda nasıl Allah Teala'dan Allah Teala'nın veli dostu olabiliriz? Onunla da alakalı birkaç kelime de inşallah zikrederiz.
Takva, hani soba ile duvar arasında bir engel koyarız ya. Do- sobanın sıcaklığı duvara vurmaması için efendim bir alüminyum koyuyoruz. Alüminyum e, duvara zarar vermemesi için. Aynı şekilde takva e, dikkat etmesi gerekiyor. Kişinin kendini koruması gerekiyor. Hani ayet-i kerimede Mevlana buyuruyor? وَلَا تَقْرَبُوا zina. Zinaya yaklaşmayın buyuruyor. Demiyor ki zina yapmayın. Zinaya yaklaşan yolların hepsinden uzak durmamız gerekiyor. Vikaye etmemiz gerekiyor. Korunmamız gerekiyor. Takva kişinin kendisini Allah'ın korumasına, himayesine alması anlamına geliyor. Tabi sözlük itibariyle baktığımızda Ragib el-İsfahani'nin Mufredat kitabı var. Orada bu takvayı şu şekilde zikrediyor. Korktuğu hususta kendini korumaya almak demektir. Kendini eğer korumaya alıyorsan sen muttakisin. Takva sahipleri İslam'ı bütün güzelliğiyle yaşamaya çalışırlar. Bütün güzelliğiyle. Fetva ile değil, aynı şekilde takva ile amel eder. Bazen biri gider hoca efendinin yanına, varır selamun aleyküm ve aleyküm selam. Hocadan fetva almaya çalışır ve fetva alır. Ama kalbinde bir kuşku vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? İstefti kalbek ve in eftâken nâs. İnsanlar sana fetva verse bile kalbine danış buyuruyor. Sen gittin belki hocayı sözünle veyahut da herhangi bir şekilde hocadan fetva aldın ama kalbinde bir kuşku var. Yani diyorsun ki ya bu fetva ile amel etmemem gerekir. Hocalar, insanlar sana fetva verse bile kalbinde kuşku varsa sen amel etmeyeceksin. Takva dediğimiz İslam'ı bütün güzelliğiyle yaşamak. Takva ile amel edebilirsek edelim aziz kardeşlerim. Fetva ile bazı insanlar amel ediyor, avam insanlar. Bizler avamlar biraz daha yüksek olduğumuz için takva ile amel edersek daha da güzel yapmış oluruz. Her türlü kötülükten ve çirkinlikten de uzak durmamız gerekiyor. Şimdi bir kişi bir şeyden korktuğunda, hırsızdan korktuğunda ne yapıyor? Hemen efendim kilit, yani kapıya kilit koyuyor. Efendim aynı şekilde arabasının kapısını kilitliyor. Enge, yani bütün korumaların hepsini alıyor. Köpekten korkuyorsa köpekten kaçmaya çalışıyor. Hangi şeyden korkuyorsa uzaklaşmaya çalışıyor. Peki bizler Allah'tan korktuğumuz, Allah'tan uzaklaşacağız mı, yakınlaşacağız mı? Bak bu özellik ancak eğer bizler Allah'tan korkuyorsak Allah Teala'nın emirlerine sımsıkı sarılıyoruz. Allah Teala'ya daha fazla yaklaşmaya çalışıyoruz. Bizler farzları eda ederek, farzları yerine getirerek, nafilelere de sımsıkı sarılarak, farzları tam yerine getireceksin, nafilelere devam ederek Allah Teala'ya yaklaşırız. Muttaki dediğimiz ne yapar? Takva, takva ile amel eder. Yani farzları eda edip nafileler de devam ediyorsa o kişi muttakidir. Bunu da inşallah zikretmiş olalım. Gelelim değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'den sizlere takva hakkında bir ayeti kerime okuyayım. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona çıkış yolu yaratır buyuruyor. Yani sen korktun, harama gitmedin. Allah Teala sana öyle güzel bir hanımefendi nasip eder ki haramdan kurtulursun. Sen harama bulaşmadın, faizle iştigal etmedin. Allah Teala sana helalla yetinmeyi e, nasip etti. Sen haramlara bulaşmadın, Allah Teala sana helalla yetinmeyi, herhangi bir şeyde helalla yetinmeyi sana nasip eder. Bizler dikkat edelim. Ne olacak bak ayet-i kerimenin devamında? وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Aklına gelmeyeceğin bir şekilde Allah Teala seni rızıklandırır. Yeter ki sen muttaki ol. Allah Teala bizleri muttakilerden eylesin. Allah Teala yirmi birinci asırda İslamiyetimizi en güzel bir şekilde koruyanlardan eylesin. Aziz kardeşlerim, bakın şu anda yirmi birinci asırdayız. Bazı şeyleri yaşamak zor ama mükafatı fazladır. Yani bizler son ümmetiz. Son ümmetin de sonundayız. Bu asırda eğer sizler gibi Müslümanların aslında alnından öpmek gerekir. Zorlanabiliriz ama ellerimizi kaldırıp dua edelim. Ya Rabbi sana kulluk yapmakta, seni anmakta, efendim e, seni zikretmekte, e, sana şükretmekte bize yardımcı ol diye Allah Teala'ya dua edelim. Mevla bize yardım eder. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Aklına gelmeyeceği şekilde onu rızıklandırır buyuruyor. Peki diğer ikinci ayeti kerime nedir aziz kardeşlerim? Ya eyyühellezîne âmenû ittekullâhe hakka tukâtih. Teşekkürler. Ey inananlar, ey müminler, Allah'tan gereği gibi korkun. Bizler Allah Teala'dan gereği gibi korkamayız. Yani gücümüz yetmez. Hakka tukatih diyor. Bu ayeti kerimeden sonra bir ayeti kerime daha iniyor. Fettekullaha mestata'tum. Gücünüzün yettiğince korkun. Çünkü gereği gibi bizler korkamayız. Ama gücümüzün yettiğince çaba gösteririz ve hani Allah Teala'ya yalvarırız, yakarız. Ya Rabbi, yani sen bize yardım eyle, seni sevmemizi nasip eyle, senin emirlerini yerine getirip yasakladığın şeylerden uzak durmamızı nasip eyle. Ellerimizi kaldıralım, yakalar, yakaralım, yalvaralım. Mevla bize yardım eder. Bakın bir dua var Peygamber Efendimizin. Neydi o dua? Allahümme inni eselukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Ey Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Bakın dört şey birden istiyor. Hidayet, Takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Mevla cümlemize nasip eylesin. Hem hidayet, hem takva, hem gönül hem iffet, hem de gönül zenginliği nasip eylesin. Hadis-i şerifte ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem takva hakkında şöyle buyuruyor değerli kardeşlerim. Allah'a karşı takva sahibi olmanızı tavsiye ederim. Allah'a karşı takva sahibi olmamızı tavsiye ediyor.